Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çekiliş yapmayı düzenle, düzenlemek istiyorum arkadaşlar. E, çekilişte e, kat, katılmak isteyenleri katılıyorum yazsın. E, kazanana dört abone vereceğim arkadaşlar. dört yani dört abone vereceğim. Yani kazanana dört abone vereceğim. Yani e, ama katılmanız lazım ilk önce. E, çekilişin katılıyorum yazın. Ve yani e, kazanana dört abone vereceğim. Tabii e, böyle res, resim yarış, yani resim yarışması değil de yani. Böyle be, benim kanala, kanalıma abone olanların hepsini biliyorum zaten. Ben görebiliyorum, siz göremiyorsunuz. Yani ben görüyorum arkadaşlar. Yani onlar kendi kanalında bir video, yani bir resim gibi bir şey paylaşsın. Yani öyle dedim. En güzel slide gösterisini hazırlayanın yani kanalına tam dört abone. Ve değiştirdim, tam beş abone yani. De beş abone olacağım arkadaşlar. Sadece bu videonun gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayınız ve kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayınız.